Merhaba Petopia severler. Bugün çalışma arkadaşlarımıza efsane mi gerçek mi sorularını soracağız. Bu konuda sizlere doğru mu yanlış mı olduklarını aktaracaklar. Merhaba Demet Hanım.
Merhaba.
Şimdi size bir soru soracağım.
Buyurun.
Köpekler renk körü müdür?
Köpekler renk körü değildir. Mavi ve sarı rengi ayırt edebilirler. Sadece insanlara göre renk skalası biraz daha dar yapıdadır.
Bir şanslı kişiye geçelim. Bakalım burada kimler varmış. Köpeklerin ağzı insanlardan daha mı temiz yoksa değil mi?
Böyle bir yaygın düşünce var. Köpeklerin ağzının çok daha temiz olduğuna dair ama böyle bir çalışma yok, böyle ispatlanmış bir durum da yok. Köpekler bakterileri taşıyorlar. Bu bakteriler tabii farklı. İnsanlarda görülen bakterilerden farklı. Birinin diğerinden çok daha temiz olduğu anlamına da gelmemekte bu durum. Böyle söyleyebiliriz.
Tamam hocam, teşekkürler.
Sağ olun hocam size.
Bakalım sıradaki şanslı kişi kimmiş?
Sayın bezmenler.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Aa, soru neydi ya? Tüy uzunluğunun alerjiyle alakası nedir?
Tüy uzunluğunun alerjiyle herhangi bir alakası yoktur. Deri proteinleri buna sebep olur. Tüy sadece bu alerjenleri taşımasına vesile olur.
Teşekkürler. Bakalım sıradaki şanslı kişi. Merhabalar, merhabalar küçük kedi. Köpeklerin terlemediği doğru mu?
Köpeklerin terlemediği doğru değil. Köpekler pati altındaki ter bezlerinden terlerler. Ancak vücut ısılarını soluyarak düzenlerler.
Teşekkürler. Ben zaten bunları biliyordum.